Şüphesiz biz onu, yani Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen ne bileceksin? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh o gecede Rablerin izniyle her türlü iş için iner. O gece tan yerinin ağarmasına kadar bir esenliktir. Kadir Gecesi'ni fazilet ve kutsiyetine inanarak ve sevabını yalnız Allah'tan bekleyerek ibadet ve taatle geçiren kimsenin geçmiş günahları bağışlanır. Allah'ım, sen bizi dünyaya dalıp da ahireti unutanlardan, günahlara dalıp da tövbe etmeyi unutanlardan, makam ve saltanata dalıp da hesap gününü unutanlardan eyleme ya Rabbi. Mahşer günü amel defterleri bir bir açıldığı zaman, sahte ameller bir bir yüze vurulduğu zaman, haklının hakkını haksızdan alındığı zaman, sen bizi Habibinin önünde, sen bizi dostlarının önünde mahcup olan, iflas eden kullarından eyleme ya Rabbi. Eğri ile doğrunun ayrılacağı, bazı yüzlerin ağarıp bazı yüzlerin kararacağı günde bizleri yüzleri ak, gönlü pak olan sevgili peygamberimizin hamd sancağı altında toplanan o mesut ve bahtiyar kullardan olmayı, onlarla beraber cennete girmeyi ve cemalini görmeyi nasip eyle ya Rabbi.